Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Analig serimizi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuz izlenmedi. İzlemeyenleriniz çok var. O yüzden hemen bu videodan çıkın. Bir önceki videoyu izleyin. Daha sonra bu videoya tekrar gelin.
Tabii efendim.
Bir önceki videomuzda Arda Güler'i transfer etmiştik. Nedense o video izlenmedi. Dedim ki bu video kesin izlenir dedim. Montajını yaparken ve izlerken en çok keyif aldığım videolardan biri olmuştu. Genelde öyle oluyor. Benim eğlendim, yani montajını severek yaptığım videolar genelde izlenmiyor. Mesela rastgele bir video yaptım. Mesela Analig'de öyle hiç uğraşmadan uykulu uykulu yaptığım editleri genelde 1000-2000 görüntülenmeye sahip oluyor. Uğraşarak yaptım, yani böyle severek izlensin diye yaptığım editler 300, 500, 200, 500 olsa yine kârdayız. 500 bile olmuyor. 200, 100 o civarlarda kalıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Bundan sonra hep fazla uğraşmadan videolar yapacağım. Zaten siz de fark edersiniz. Şimdi onu bunu geçelim. Analig serimize kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki videoda sizden transfer isteklerinizi istemiştim. 3 tane transfer isteği geldi. Onu bu videoda almayacağım. Bu videoda bir maç yapacağız. Transfer döneminin kapanmasına bir hafta kalmış olacak. Ve son haftada sizlerden transfer isteklerinizi toplu şekilde alacağız. Ama dikkat etmeniz gereken şey 192 milyon euro paramız var. Diyeceksiniz ki geçen bölümü izlemeyenler der 192 milyon parayı nasıl yaptın? Para bastın aldın diyeceksiniz, biliyorum. Onun cevabını da bir önceki videoyu izleyerek öğrenebilirsiniz gençler. Para mara basmadık. Biz hakkımızda olan parayı aldık. Evet, hakkımızda olan parayı aldık. Şimdi transfer isteklerinizi yazarken böyle Ronaldo, Messi, Neymar, Bale'dir, Cartürk'tür, Muslera'dır falan filan yazmayın gençler. Böyle bilinmeyen oyuncular yazarsanız, o tarz oyuncular yazarsanız, genç oyuncular yazarsanız hoş olur, güzel olur. Mesela forvet hattını yazabilirsiniz, orta saha yazabilirsiniz. Yani siz istediğinizi yazabilirsiniz. Buradan kaleci de yapacaktık ama ben kaleciyi kendim alabilirim, bilmiyorum. Belki bu videoda alırız, belki almayız. Mesela kimler varmış? Kaleci de şey istiyorum ben ya. Yine bilinmeyen genç bir kaleci istiyorum. O yüzden ona göre yazarsanız. Ama şey vardı ha, Ersin Destanoğlu. Ersin alır mısın demişti. Şimdi hatırladım. Ersin'i alalım bari ya. Ersin. Alıyorum lan Ersin. 6.7 milyon falan direkt geldi Ersin. Ersin direkt geliyor. Şimdi hemen bir antrenman yaptıralım bizim sevgili oyuncularımıza. Buradan biz kime antrenman yaptırıyorduk biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Arda Güler'e yaptırıyoruz gençler. Frikiklerimizde Arda kullanır bu gidişte bundan sonra. Ve bundan sonra da Arda kaptanımız olacak. Genç oyuncu Arda Güler.
Kaptan olacak. Kaleci özellikleri olan şey var. Ersin'i hemen şöyle geliştirelim. Normalde bunu almayacaktım ama yenileyelim. Ersin de kadromuza katmış olalım. Şu anda takım bu şekilde güzel. 4-3-3 taktiğinde oynuyoruz ve maçımıza gidiyoruz. Beyaz formaya giyelim. Onlar da turkuaz formaya giysin. Ve maçımıza başlıyoruz. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone olarak, abone olduktan sonra bildirimleri açarak ve videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz gençler. Kamera yine sıkıntılı mı? Ama şey yapmıştık ya, doğru. TV kamera açısına geçmiştik. Hakem niye ters ters bakıyorsun oğlum? Gören de Şampiyonlar Ligi final mücadelesini yönetiyor sanacak. Oyuncularımız bu şekilde. Yeni transfer Ersin Dersten diyecektim. Ersin Destanoğlu ilk maçına çıkıyor. Vargas. Vargas. Kamera yine sıkıntılı bu arada gençler. Normal kamera açısında oynasak şey olacak. Hani bir tane kötü gözüken var ya, o olacak işte. Şimdi Prijovic. Prijovic'ten Lemine'ye. Lemine'den Fellaini'nin önüne. Fellaini gidiyor. Fellaini açıyor. Oscar. Oscar. Bilerek vurmadım. Vursam 1-0 olacak. Maçın başında öne geçeceğiz. Biz böyle biraz heyecan olsun istiyoruz. Prijovic. Vargas'a geçmeliyiz. Bu sağ açık sol açıkları da yenilemek istiyorum. Dediğim gibi istediğiniz transferleri yazın. Kadromuzu baştan kuracağız. Ama böyle genç oyuncular yazın. Gidip Ronaldo, Messi, Neymar, Bale, Hazard, onları bunları yazmayın. Ha, Royce olabilir ya. Ben Royce'u seviyorum. Royce olabilir. Fellaini açtı çıkartmadan. Prijovic vurdurmadı savunma. Arda aldı. Arda verdi Lichtsteiner'a. Burada bir Carlos olacak. Bir geçiştireceksin. Hilton vuruyor. Çok kötü vuruyor. Mark Alistair. Moder. Şimdi Grob'a. Grob. Grob gidiyor. Kayarak müdahale. Müthiş müdahale Koç'tan. Şimdi Prijovic. Lemina'dan Arda'ya. Arda'dan güzel bir pas Vargas'a. Vargas'tan Oscar'a. Oscar kaptırdı topu ama savunma topu taça atıyor. Lichtsteiner. Lichtsteiner uzun bir taç atışı Arda'ya. Arda çıkarttı Fellaini'ye. Fellaini vurdu kaleci. Şimdi Firpo. Firpo. Vargas'tan Lemina'ya. Lemina'dan Vargas'a. Vargas vurdu kaleci. Ah be. Lan ne güzel ne güzel şuttu ya.
Ah bir gol olsa. Vargas açtı. Pirjovic savunma. Vargas olmadı. Hilton. Pirjovic'in önüne. Pirjovic'ten Vargas'ın önüne. Vargas penaltı. Penaltı kullanacağız. Şey yapacağım. Ersin'i kullandıracağım. Ersin neredesin Ersin? Ersin. İnşallah gol olur. Ben genelde atamam. Ersin şöyle vuracağım. Ersin Destanoğlu. Genelde ben penaltılardan gol atamıyorum. Ersin geldi. İlk maçında golünü attı. Ersin Destanoğlu ilk maçında attı golü. 28. dakikada attı. Ersin golle buluştu. Golümüz yok demez artık Ersin de. Vargas.
I am the king and will not be.
Vargas.
I am the king, king, king and will not.
Vargas, Vargas, Vargas.
Will not, will not, will not be.
Mükemmel bir gol Vargas.
King and will
Kaç metre? Kaç yazalım? 50 metre yazalım mı? 50 metre.
king, king and will not.
Vargas atıyor. Mükemmel atıyor.
Will not be.
Vargas. Şöyle bir şey yapacağım. Vargas. 45 mi yazalım, 50 mi yazalım? Benim bilemedim şu an. 45 metre yazacağım. Herkes öyle yazıyor. Şimdiki adam normalde 30 metreden gol atıyor ama başlığı yazıyor 45 metre. Biz kaçtan attık? Biz harbiden 45'ten attık. Şimdi Pirjovic oradan gelişine Hilton'la bir vuracaksın. Ama ne vuracaksın? Lamp, Batey, Arda. Ama ben var ya yazdım ya izlenmez, izlenmez. Bak her iddiasına varım, bu videonun max görüntülenme sayısı 300 olacak. 300 bile o, hadi 300 diyorum. 300 bile olmayacak da hadi 300 olacak diyorum. Yani başkası yaptım böyle 10.000, 20.000, 30.000, 40.000. Ben yapınca 400-500. Mesela World Soccer Champs videosu, yanıma drone düştü videosunu ben böyle bir 2000-3000 izlenir diyordum. Şu anda görüntülenme sayısı 320'lerde bir şey. Normal World Soccer Champs serilerine bakın 2000-3000 izlendi. Neden o video az izlendi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama yanıma harbiden de drone düştü. Bir clickbait değildi yani. Başkası bak. Ben de bunu ayar oluyorum ya. Ben de bunu Lemina uzaktan vuracağım. Yakından kesin gol olur zaten. TikTok'a video atıyor bir adam mesela. Güzel böyle kaliteli mizah yapıyor. Video beğenmesine bakıyorsun. 16.000 beğeni falan. Sonra başka biri atıyor. Küfür ediyor böyle. Yine yok bir şey kodumun çocuğu vermedi. Yok o kodumun çocuğu o hareketi yaptı. Video beğeni sayısına bakıyorsun. 100.000 like. 150.000 like. Yorum bakıyorsun. Ha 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 abi adam çok komik ya filan.
Küfüre gülüyorlar ya. Küfüre yani. Türkiye'de böyle bir tanınmak istiyorsan, ünlü olmak istiyorsan bir, %100 küfür edeceksin. %100 bak. Evet, küfür etmeyenler de var elbet. Yok demiyoruz. Var ama küfür etme, hemen gelişmek istiyorsan, hemen tanınmak istiyorsan %100 küfür edeceksin. Düzeltiyorum bak. Hemen tanınmak istiyorsan, hemen gelişmek istiyorsan %100 küfür edeceksin. Sonra bağırıp çağıracaksın. Gerisi önemli değil. Tamam. Küfür et, bağır çağır. Ha bir de kendini göster. Kendini göstermezsen olmaz. Kendini göster. Yoksa adamlar gülmez. Kendini göstereceksin. Küfür edeceksin ve salak salak bağırıp çağıracaksın. Tamam. 2 aya ünlüsün kardeşim. Ha küfür etme, bağırıp çağırma. Ha, tamam yine olursun, ünlü olursun. Ama artık bir yıla mı olursun, 1,5 yıla mı olursun, 2 mi olursun? Orası da artık bilmiyorum. Orası da biraz da şans işi. Türkiye'de böyle. Welcome to Türkiye gençler. Yapacak bir şey yok. İnsanlar küfür duymak istiyor. İnsanlar kendilerini küfür yedirmek istiyor. O yüzden küfür edeceksiniz. Vardy'ye. Vardy'den Vargas'a. Vargas. Hilton aldı. Verdi Piro'ya. Piro'dan Oscar'a. Oscar gidiyor. Oscar yine açtı ortasını. Vargas vurdu. Kaleci Sanchez çıkarttı. Savunmada uzaklaştırdı ama top tekrar Tepeli Spor oyuncularda. Vargas bu sefer Sanchez'in üstüne. Taraftarlar vur vur dedi. O da vurdu. Golünü attı. Şimdi tekrar vur vur dedi. Bu sefer kalecinin üstüne vurdu. Vardy'den çok uzun bir top. Webster. Moder. Webster Moder. Web site yapımcısı, mod yapımcısı. Kullandı Vardy'ye doğru. Vardy indirdi Pirisovic'e. Pirisovic karşı karşıya. Piri, Piri, Piri. Alexander Piri. P, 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 Piri. Piri, Piri, Piri. P, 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 Piri. Pirijovic, Pirijovic, Pirijovic attı golünü. 90 artı 2. dakikada takımını 3-0 öne geçiriyor artık gözler hakemde. Koşma tuşunu yönlendirmiyorum bile. Oyuncularım yürüyor. Bitirmedi lan, ben bitirir diye yapmadım ama. Tüh be, gol. Aa, penaltı. Bir şey diyeceğim, o top gol olmadı mı?
Allah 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 Allah. Tüh be, neyse gol yedik. Ben şey sandım. Gol oldu sandım. Penaltıyı vermedi sandım. Meğersem penaltıyı vermiş de gol olmamış, o yüzden vermiş. Neyse kart mart görmedik zaten. Prijovic yandan dışarı çıkıyor. Oğlum ne 2 dakikaymış be. Bitir artık hakem.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Unutmuş olsam.